1700 metre denizden yüksekteyiz aşağı yukarı. Ve dediğim gibi Türkiye'nin en iyi korunmuş antik şehirlerinden birisidir. Aslında buranın tarihi ta 12.000 yıl öncesine dayanır. Yani neredeyse o Göbekli Tepe zamanlarına filan. Bu topraklardan tabii Hititliler geçti, Frigler geçti, Lidyalılar geçti, Helen tabii ki vardı, geçti. Sonra Persler geçti. Büyük İskender geldi. Milattan önce 333 yılında olması gerekiyor hatırladığım kadarıyla Büyük İskender'in buraya gelişi. Evet, milattan önce 333 olmalı. Sonra tabii buraya Romalılar geldi. Bilhassa Antalya'da hepiniz bilirsiniz, Antalya'yı bilenler, çok önemli bir Hadrian kapısı vardır. Hadrian kapısı, yani İmparator Hadrianus, Hadrian'dan gelir o kapının adı. Hadrian burayı milattan sonra işte 2. yüzyılda aşağı yukarı 139 yılları gibi burayı uçurdu. Bu bölgeye, bütün bu bölgeye, Isparta bölgesi, Burdur bölgesine tarihte Pisidia derler. Ve Pisidia, Hadrian zamanında Pisidia bölgesi, yani bu kısmın en önemli yeri, şehri Sagalassos oldu. Sagalassos ekonomik olarak çok büyük kalkındı, çok zengin bir şehir oldu. Aşağı yukarı bu 500 yıl falan devam etti. 500 yıla yakın galiba. Sonra buralarda çok büyük bir deprem oldu. O depremden sonra buralar önemini yitirmeye başladı. Ta ki 13. yüzyıla kadar. 13. yüzyılda tabii burası Romalılardan sonra Bizansların da olmuştu tabii. 13. yüzyılda Selçuklular, Orta Asya'dan gelen Türkler buraları tekrar canlandırmaya çalıştılar. Şimdi anlatmaya devam edeceğim. We go that way.
Yeah, the view is fantastic, I think.
Yes, it's fantastic. It is not boring ruin.
Yes, you're right.
Yes, this is very lively.
Fransız gezgin keşfetmişti zamanında. Sonra burada tabii kazılar başladı. Türkiye turizminin en önemli yerlerinden biri. Bakanlığın da tabii çok önem verdiği bir bölge. Burada çok büyük kazılar yapıldı ve hala yapılacak. Aynen Zerzevan gibi, aynen ne bileyim bir Göbekli Tepe gibi yerin altında çok önemli eserler var daha burada ortaya çıkmamış olan. Ama takdir edersiniz ki bu çalışmalar kolay değil. Bu kazı çalışmaları, arkeoloji hiç kolay bir şey değil. İğneyle kuyu kazmak diye ben arkeoloji ederim. Dünyanın en zor mesleklerinden birisi şahsen. Çok sabır isteyen, çok fazla derecede itina isteyen bir meslek. Çok da büyük para isteyen bir meslek. Yani büyük devletin buralara çok tabii yeni kazılar için Yabancılarla olan ortaklıklarda da müthiş paralar dökmesi gerekiyor. Tabii bu haliyle bile harikulade ama önümüzdeki yıllarda daha da çok çıkacaktır. Şimdi Sagalassos'ta benim en sevdiğim bölümdeyiz. Arkamda gördüğünüz yer Antoninler Çeşmesi. Tarihte Antoninler Çeşmesi evvela bir kere yapılmış. Sonradan ama tam kanıt yok. Sonra o galiba yıkılıyor. Sonra yerine arkada gördüğümüz yapılıyor. Ama şöyle, burası milattan sonra 2. yüzyıl gibi yapılıyor Romalılar tarafından. Sonra burası muazzam bir deprem geçiriyor. Aşağı yukarı milattan sonra 500. yıl, 500, 590 filandı sanıyorum deprem. Depremde bu çeşme de yıkılıyor. Hem de feci yıkılıyor. Ama yerin altında bulunuyor kalıntılar ve onlar yerin altından çıkartılıyor. Tekrar monte ediliyor. Günümüzde gördüğünüz gibi geliyor. Tabii Romalılar döneminde çok tanrılı dinlere inanç vardı Hristiyanlıktan önce. Çok tanrılı dinler, tabii Yunan mitolojisinden biliyoruz. Erkek tanrılar ve kadın tanrıçalar. Arkamda gördüğünüz başı olan Nemesis'tir. İntikam tanrıçasıdır Nemesis. Ben Yunan mitolojisiyle çok ilgiliyim. Nemesis önemli bir figürdür. İntikamı simgeler. Çünkü o yıllarda insanlar doğaya inanıyorlardı. Paganizm zamanında, yani tek tanrılı dinlerden önce, biliyorsunuz Hazreti İbrahim'le başladı dünyada tek tanrılı dinler. Daha evvel insanlar çok tanrılı dinlere inanıyorlardı ve doğa ve tanrılar onların tanrılarla, heykellerle bunları betimleştiriyorlardı bir yerde. Evet, Sagalassos mutlaka ve mutlaka ne zaman buradan yolunuz düşerse ya da ne zaman bir Antalya'da filan tatil yaparsanız üşenmeyin. Sadece Sagalassos'u görmek için Burdur'a gelin. Yani mesela sadece Sagalassos yeter ki Burdur'da da çok önemli yerler var. Burdur Arkeoloji Müzesi gibi, Burdur'da bir şiş yemek, bir Burdur şişi yemek gibi, ne bileyim Isparta Eğridir Gölü gibi, aşırı güzel, gül gibi, lavanta gibi, ne diyeyim, her taraf çok güzel ama Sagalassos var ya Sagalassos. Yani buraya girdiğiniz anda eski bir şehir. Şimdi mesela biz bir İstanbul'da yaşayan bir insan olarak, ben mesela İstanbul bir şehir. İşte o antik çağlarda da işte burası bir şehir. Burası bir şehir. Agorasıyla, yani çarşısıyla, tiyatro alanıyla, ne bileyim okuluyla, işte toplantı yerleriyle, işte böyle güzel çeşmeleriyle, şehir işte oturdukları evlerle, Efes'teki gibi yamaç evleriyle, Afrodisyas gibi, Hierapolis gibi. Antik şehir dediğimiz bu. Her zaman için şunu hiç unutmadan tarihi anlamaya çalışalım. Günümüzde paralellik kuralım. Bir şehirde AVM var mı diye soruyoruz değil mi birbirimize? İşte eski çağlarda da insanlar birbirlerine agora var mı diye soruyordu. Agora çarşıydı. Orada takas yapılıyordu. Para bulunmadan önce bile mal takasıyla birbirlerinden mal alıp veriyorlardı. Devam ediyoruz.
I will make video here.
<laughs> Yes.
Oh. Ha, people are coming. Ha. We will tell them, ha, this couple. They will. Şimdi burada zaten bilgide de yazıyor. Ben ilk defa yaptım şahsen, bu kısmına hiç girmemiştim. Burada bir tünel var. Bu tünelin niçin, hangi amaçla yapıldığını tarihçiler, arkeologlar bilmiyor tam olarak. Burada zaten yazıyor. Şimdi dedik ki hadi girelim, neyin nesidir. Büyük büyük taşlarla yukarı doğru tırmanıyorsunuz. Yani merdiven çıkar gibi. Tamam, okey, ama içerisi tabii zifiri karanlık. Ama iki büklüm çıkıyorsunuz. Yani Kapadokya'daki yeraltı şehirlerinden beter. Yani tamamen iki büklümsünüz. Okey, iki büklüm, iki büklüm çıktık. Ve ondan sonra bir yere geldim, yukarı doğru çıktıktan sonra dedim ki ya bu herhalde kapalı artık. Sonra dediler ki yok, kapalı değil. Orada bir şey, arkamdan gelenler, yani hani bir ışık görülüyor. Yani biz tabii açtık, ışık açtık. Cep telefonu feneri. Şimdi öyle bir şey ki gördük. Evet, 10 santim şudur. İşte bu 8 santim, ne 8'i, 5 santim falan bir aralık şöyle bir var. Oradan bir basamaktan, yani benim o kapalı diye gördüğümün arkasında böyle düz bir alan var minnacık. Onun üstünde yine basamaklar gidiyor. Ama onun için sürünmeyi bırakın tamamen, yani üstüm kirlenir diye de yapmadım işte. Vücudumu yere yatırmam lazım. Yani kim olursa yere yatırıp arka bacakları çekip tekrar oraya çıkmak lazım. Fakat neyin nesidir, nedir, ne değildir anlamadık, bıraktık. Çok enteresan. Yani Sagalassos'a gelin ve bu deneyimi de mutlaka yaşayın diyorum ben. Macera iyidir hayatta. <laughs> Lina, adventure. Careful Lina. We go first this Lina.
Yes.
They built this on the memory of Go there also, this kral mezarları, yes.
Yes, kaya mezarları, kral mezarları. Evet, Sagalassos. Doğu stili çeşme is here. We will be eating good for lunch, Nina.
Mm.
<laughs> Yes, this is tiyatro, you know. Tiyatro goes there, you know. You can look at the tiyatro also later on.
Huh. Yes. On the way.
Yeah, we are already here. Evet, biz şimdi Sagalassos'u aşağı yukarı 2 saattir geziyoruz. Şimdi Sagalassos kentinin harap olmuş olan tiyatro bölümündeyiz tabii. Çünkü milattan sonra 610 yılında burada çok muazzam bir deprem oluyor. Ve şimdi de arkeologlar bu taşları yerine koyup tekrardan hani bir şekilde daha iyi bir hale getirmek istemiyorlar. Çünkü aynen o depremde bırakıldığı gibi bırakılmasında fayda var. Depremin büyüklüğünü göstermek açısından da muazzam büyük bir deprem. Bakın bazı yerler daha iyi kalmış günümüze kadar. Demek ki aşağı yukarı 1500 yıl geçmiş. Daha iyi kalmış. Bazı yerler çok daha kötü, harap olmuş. Çok büyük bir deprem. Zaten o büyük depremden sonra şehir terk ediliyor. Uzun yıllar terk edilmiş kalıyor. Aşağı yukarı milattan sonra 13. yüzyıla kadar. Demek ki milattan sonra 7. yüzyılda terk edilmiş. Aşağı yukarı 600 yıl kadar Sagalassos terk edilmiş diyeyim. Sonra Selçuklular geliyor buraya. İşte Osmanlılar devamını getiriyor ve bugün de Türkiye toprakları.